Komşuna ahlaklı olacaksın, arkadaşına ahlaklı olacaksın, cemiyetine ahlaklı olacaksın. Müslüman ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Sizin en üstününüz ahlakı en güzel olanınızdır. Bak çok namaz kılanınızdır demiyor. Çok Kur'an okuyanınızdır demiyor. Çok zikri. Ahlakı en güzel olanınız en üstününüz odur diyor Efendimiz. O zaman ahlaklı olacaksın be. Eve girerken güzel girsene be. Selamun aleyküm, evimin nuru, evimin güneşi, evimin ayı, evimin yıldızı, gönül parem, ciğer parem, nar tanem, nur tanem, bir tanem, canım, çocuklarımın annesi, neşe kaynağım desen, içinden geliyor ama söyle. Desen, hanım ne der? Eve güzel gireceksin be. Herif gibi. Selamun aleyküm, evimin azizesi, evimin gülü. Neden? Çünkü üç ay uzaklaştırma alırsın, adam gibi gir. İnatlaşma. Ondan sonra otur. Tamam mı reis? Hanımınla ilgilen, çocuğunla ilgilen, ailenle ilgilen, Peygamberimizin nezaketini göster ya. Geçen bir tanesi yanında böyle yapıyor bak, arabayla gidiyoruz. Böyle iyi günler dedi, iyi günler. Beni sohbete götürüyor bir abi. İyi günler. Aa baktım o abi gitmiş, yeni abi gelmiş. Ne demek? Efendim? Tabii hanımefendi, teşekkür ederim. Ne demek? Falan. Allah Allah. Dedim herhalde hanımıyla konuşuyor. Sesimi çıkartmadım tabii, böyle gidiyorum. Biraz sonra bir telefon daha çaldı. Yarım saat sonra. Ne? Çabuk söyle ha? Tamam. Kapattı. Birinci konuştuğum kim idi dedim. Türkcell'den aramışlar dedi. İkinci konuştuğum kim idi dedim. Hanımı dedi. Tabi nazım geçiyor. Döndüm. Demek ki sen birinci konuştuğun gibi her zaman konuşabilecek bir kapasitedesin. O Turkcell'deki karı sana yemek yapıyor mu? Yok. Ekmek veriyor mu? Ütünü yapıyor mu? Çamaşırını yıkıyor mu? He? Mutfağını? Yok. Oğlum ona konuşurken kırıldım. Yemeğini yapan, ekmeğini yapan, kahrını çeken, çileni çeken, derdini çeken hanımına affedersin anırdın dedim. Terbiyesiz. Sen ikincisine kibar davranacaksın. Allah'ın emri senin hanımına kibar davranman. Başkasına değil. Ama nefis şeytan aldatıyor. Hanıma geldi mi yıkıyor. Doğru mu cemaat? Öyleyse önce bir Müslüman evine ahlaklı olacak. Komşusuna ahlaklı olacak. Yolda ahlaklı olacak. Adam hata yapıyor. Senin lan ne oluyor ya? Yapabilir, hata yapabilir ya. Eksiklik yapabilir ya cemaat ya. Hocalar, cemaat birbirine ahlaklı olacak ya. Hata edebilir, günah işleyebilir. Benim hocamsın, canımsın, tevbe hocam. Hemen adam ayağa kaydı, gavur oldu, dinsiz oldu, imansız oldu, onlara selam vermiyoruz. Aynı cemaatteki insanlar birbirine selam vermiyor. Hangi ayet söylüyor sizin birbirinize selam vermemenizi? Hangi hadis-i şerif söylüyor? Resulullah gelse siz Müslümanların, biz Müslümanların birbirine selam Görse yüzümüze tükürmez mi?